Domates sosu. 3 çorba kaşığı domates sosu. 1 çay bardağı bulgur yıkayacağım. 1 çorba kaşığı sarımsak. 1 çay bardağı bulgur. Kereviz yapraklarını haşladım. İyicene kavuracağım şimdi. Çorba yapıyorum. Kereviz yapraklı çorba. Haşladım, suyunu süzdüm. Kesinlikle haşlanması gerekiyor. İyiceniz. 4 kereviz yaprağı. 1 çay kaşığı karabiber. 1 çay kaşığı kırmızı biber acısız. Tuz, kaya tuzu. Kereviz yaprağı. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Şöyle doğal yağ bir çorba kaşığı koydum. Zeytinyağı, has zeytinyağı. Şimdi bu iyice kaynayacak. Şimdi tatlı kaşığın ucuyla kimyon. Evet, çorbamız pişti. Piştikten sonra kimyon atacağım. Bulgur. Bulgur, kereviz yaprakları. Bu şekilde pişti.
Afiyet olsun. Üstüne nane atmak isteyen nane atabilir. Biraz atalım. Burada da çilek tatlı yapacağım. Evet. Afiyet olsun yapanlara.